Müslümanlar neden böyle perişan? Sebebini sorup arıyor muyuz? Bence bu işin sebebi Müslüman. Acaba farkına varıyor muyuz? Müslümanlık çünkü adımız bizim. Adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim? Fitnesiz fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı beş, imanın altı, Diyerek işleriz her türlü haltı Aklımıza gelmez toprağın altı Emaneti sağlam koruyor muyuz? Esiri olmuşuz malın servetin Zinanın şehvetin koyu gıybetin Vatanın milletin Dinin devletin En ufak işine yarıyor muyuz? Bu devirde kimin kötü hali var? Şimdi için bile özel yalı var. Hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zengin ile fakir. Birinde hamd eksik birinde şükür. Hepimizde ayrı değişik fikir. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Elin gözündeki çöpleri tek tek görüp gösteririz kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var mertek. Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede duyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat, giriyor muyuz? Kitabımız Kur'an ilim kokuyor. Kaç Müslüman günde açıp da okuyor? Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? Madem ki her nefis haksan hediye, Dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptın diye, Akşam kendimize soruyor muyuz? Arif olan ham laf etmez kardeşim Bir destanla bu dert bitmez kardeşim Müslümanım demek yetmez kardeşim Müslümanca hayat sürüyor muz?